Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz yılbaşı süslerine geldik.
Öykü, köpüşe bak. <laughs>
Öykü bak süslere.
Bu taraftan gel kızım. Aa, bak gel. Öykü çok güzel yapmışlar bak. Toplara bakalım. Ay Öykü çok güzel parlıyor.
Havalara bak.
Hani? Ha burası evet.
Hadi gelin şimdi içeri girelim.
Hadi içeri girelim. Öykü beni bekle. Öykü bu neydi?
Kafasına yılbaşı takmış. Kafasına takmış.
Bak oradaki kuşları da süslemişler. Yukarıda bak. <laughs>
Arkadaşlar bakın orada yılbaşı iki tane yılbaşı ağacı var küçük.
Küçük annem o. Hadi biz büyüklerine bakalım gel. Büyük ağaç bulalım. Büyük yılbaşı ağacı bulalım bakalım Öykü.
Arkadaşlar bakın ben küçük bir şey giydim.
Çok şıksın. Gerçekten çok güzel olmuş. Bakayım kolyene. Kim verdi onu sana? Doktor. Hadi.
İşte o.
Diş doktoru verdi.
Öykü şimdi nereye gidiyoruz kızım?
Yılbaşı ağacı bakmaya.
Sana bir sürpriz daha yapmışlar burada, biliyor musun?
Ne?
Marketin orada ama. Gidelim mi?
Evet.
Hadi gel gidelim bakalım.
Bye bye.
Bay bay. <laughs> Ben seni takip ediyorum Öykü.
Nereye gidiyoruz? Arkadaşlarına söyle bakalım nereye gidiyoruz biz?
Sürprize.
Gözlerini kapat bakalım şimdi. Kapat bakalım, kapat, kapat, kapat. Şimdi aç bakalım. Bak karşıya bak. Ne var orada?
Yılbaşı süsleri.
Hadi gidelim mi? <laughs> Hadi gel aşkım gidelim bakalım.
Öykü, evdeki ağacına biraz daha süs alacak mısın? Alalım mı?
Öykü.
Gel. Ay Öykü baksana, gel gel. Bak. Noel Baba. Bak. Bak buraya bak.
Öykü arkadaşlarına tanıt bakalım. Bunların ne olduğunu arkadaşlarına tanıt bakalım.
Öykü çok güzel.
Ay, ay çikolatalar var. Ay,
Aa, Öykü çikolata koymuşlar baksana ağaca.
evet.
Hediye. Noel Baba hediye getirmiş.
Baksana türler gelmiş.
Neyler gelmiş?
Türler, türler gelmiş.
Tüyler gelmiş. Onlar kar.
Vay. İçinde hediyeler.
Vay Öykü bak bu da parıl parıl.
Öykü kar da yağmış.
Kar yağmış bak. Bak.
Bip bip bip.
Öykü baksana şuna, gel şuraya bakalım. Kar küresi bak.
Oo, kocaman.
İçinde ne var? Noel Baba var. Gel.
Parçalayalım mı?
Gel buraya. Aldık ya anneciğim kart. Gel bak süslere gidelim. Gel süslere gidelim gel. Öykü süslere bak. Öykü. Kar küresi ama elini alma, kırılır kızım. Bak geyik. Geyik mi Öykü bu? Ben mi yanlış biliyorum? Hediye. İçinde ne var acaba? Öykü ağacına biraz daha süs alalım mı senle?
Ne?
Alalım mı?
Evet.
Baban nerede? Araba alıyor, bekle, süs alacağız gel. Öykü.
Kokinalar. Gözlükler. Öykü. Öyküyü bulalım. Gel Öykü.
Süsleneceksin ya.
Hadi geç içine. Hoppa. Gel. Öykü. Hangilerinden alalım? Bunlardan beğen.
Pembe.
Al pembe bir tane.
Pembe.